اقْرَأْ بِاسْمِ رَبِّكَ الَّذِي خَلَقَ.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. Bu ayet sevgili peygamberimize inen ilk ayetti. Allahu Teala'nın son elçisine söylediği ilk sözlerdi. Kemal Paşa bu ayete safsata diyor. Paşa'nın Türk Tarih Kurumu'na verdiği yazılı emirde İkra bismi Rabbi safsatasını esas tutmuş olan Araplar ifadeleri yer alıyor. Kemal Paşa bu mektupta İslamiyet'in Türk tarihini tahrif ettiği yönünde bir tarih yazılması talimatını veriyor. Ve bunun üzerine bin dokuz yüz otuz birde lise müfredatına giren ve içinde Resulullah Efendimiz'e hakaretler edilen o meşhur tarih kitabı piyasaya çıkıyor. Bakın, Birinci Dünya Harbi'nde Allah Allah nidalarıyla vuruşan ecdadımızın şehit olmasının üzerinden yaklaşık on beş sene geçtikten sonra yapılıyor bunlar. Fahrettin Paşa'yı duymayan yoktur. Medine'yi ve Resulullah Efendimizin kabri şerifini müdafaa ederken yiyecek erzakı kalmayan İslam ordusu çaresizdi. Fahrettin Paşa'nın komutasındaki İdris Sabih Bey hüzünlü bir şekilde Hazreti Peygamberimizin kabrine bakarak şu beyti okudu: Unuttuk İlhan'ı Kara Oğuz'u, işledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey şef'i kusurumuzu, bin küsür senelik emeğimize. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz, can verir cananı veremez Türkler. Ebedi hadümül harameyniniz, ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Düşmanı bu anlayışla kovmuştuk. Gel gör ki aradan pek bir vakit geçmeden uğruna can verilen değerlere kendi öz yurdumuzda savaş açıldı.